Sevgili izleyenler, Güneyli'nin denizi nasıl diye merak edenler, sizler için çekeyim burayı böyle. Özellikle on ikiden önce e, deniz çok güzel oluyor. Tertemiz. Gördüğünüz gibi su pırıl pırıl. Her yer kum. Deniz kumdan oluşuyor böyle. Kıyı kesiminde e, kopan sazlık parçalarından kaynaklı ufak ufak yosunlar var. Ama o sadece bir iki metre. Çocuklar için güvenli. Sıfır risk. Gördüğünüz gibi buradan otuz metre ilerideki çiftin beline geliyor. Deniz oldukça sığ. Burada konaklamalarda iki bin yirmi beş Ağustos ayındayız. üç binden başlıyor oda fiyatları. yedi bin sekiz bin ortalaması o şekilde segmentine göre değişiyor. İstanbul'a yakın olarak tercih edebileceğiniz en güzel denizlerden bir tanesi. E, sahilde şezlonglar dört yüz liraya set olarak kiralanabiliyor. Sığ deniz ama çivi gibi, su çok soğuk, onu söyleyeyim. Buranın zaten Saroz'un en önemli özelliklerinden bir tanesi denizinin soğuk olması. Serinleme niyetiniz varsa böyle çivi gibi denize atlayacaksınız. Çok güzel oluyor. Buranın denizini merak edenlere de şöyle ufaktan bir bilgi geçmiş oldum. Yeme içme konusunu merak ediyorsanız burada restoranlar kafe niteliği taşıyor daha çok. Profesyonel mutfağı olan restoran yok burada. Patates kızartması, işte fast food, o tarz şeyler yapıyorlar. Orhan restoran var. E, koyun dip kısmında şu tarafa doğru. Orası fiyatlar daha makul diğer yerlere göre. Biz orayı beğendik. Çok güzel lahmacun yapıyorlar. Fırında var oranın. Aklınızda bulunsun. Güneyli'de aç kaldık, hiçbir şey yemedik diyecek olursanız orası aklınıza gelsin bir seçenek olarak. Ee, aktaracaklarım bu kadar. Ee, görüşmek üzere.